Ah, televizyonda ne var acaba? Ve boya fırçasını kullanmanın sırrı sıkıcı. Ve sonra, bir saniye, şaka mı bu? Ah, şu evin haline bak. Ben hiç böyle bir şey görmedim. Çok fena. Bir şeyler yapmam lazım. İşte geliyorum. Zorlu işleri severim. Uyan bakalım. Her gün evinde bir ünlü olmaz. Uyan hadi. Vay canına, ne ağırmışsın. Pes ediyorum. Bu konuda yapacak tek bir şey var. Uyan! Kalktım kalktım. Böyle daha iyi. Buna ihtiyacın olacak. Aa, ne heyecan verici. Hadi işe koyulalım. Pekala. Öncelikle temizlikle başlayalım. Umarım hiç örümcek yoktur. En son ne zaman toz almıştın sen? Kestirme zamanı. Tertemiz oldu. Ah, hadi ama. Ver şu yastığı bana. Hey, ben onu kullanıyordum. Uyumayı kes. Oh. Al bakalım şunu. Demek öyle. Kes şunu. Sana yardım etmeye çalışıyorum. Şu odanın haline bak. Öncesinden beter oldu. Ama bir fikrim var. Bu led ışıklı şeridi duvara yapıştıracağım. Ve buraya da. Bu çok harika görünecek. Biraz banda ihtiyacım var. Çok kolay oldu. Şimdi sıra eğlenceli kısımda. Yastığın içinden çıkanları banda yapıştıracağım. Böyle yapınca led şeridin üstü kapanacak. Ne güzel yumuşacık oluyor. Ha? Yüzümde bir şey mi var? Teşekkürler. Tada! Vay canına, bu nedir? Bu bulutlu ışık. Çok huzur verici ve rahatlatıcı. Aynen, çok güzel olmuş. Vay canına, sen bir dahisin. Pekala, sırada ne var? Aklımda öyle çok fikri var ki. Ha? Aa, o ne güzel açık büfe. Şundan kurtulur musun? Onun yanına bile yaklaşamam. Bir saniye, neredeyse akşam yemeği vakti geldi. Benim gitmem lazım. Gel bakayım buraya. Senin sorunun ne? Au, bu da nedir? Ne çok karton var. Bir dakika, bunu kullanabilirim.
Hadi bakalım. Şimdi sanatçı yanımı ortaya çıkaracağım. Hızlı yemek dedikleri bu olsa gerek. Ha? Yok herhalde bir şey. Karton üstüne bir çizgi çekiyorum. Grace'in buna bayılacağına eminim. Bu kadar yetenekli olmak zor bir şey. Şimdi kesmeye başlasam iyi olacak. Hayır, arkadaş olsak olmaz mı? Bu tuhaftı. Güzel görünüyor. Şimdi bunları bir araya getirmem lazım. Kartonun üstünde kesikler açmak birbirlerine geçmelerini kolaylaştırıyor. Ve yapıyı güçlendiriyor. Bu örtüyle de kartonun üstüne örtelim. İşte Grace'in yeni bir koltuğu oldu. Ama buraya birkaç yastık lazım. Bu çok hoş. Bu bütün görüntüyü değiştiriyor. Bana yardım etmelisin. Bu fare çok öfkeli. Bir saniye, ben vejetaryenim. Görüşürüz. İyi kurtardım. Oo, bu çok güzelmiş. Burası çok sıcak. Merak etme, bende bu var. Bundan ister misin? Bu çok iyi oldu. Çok güzelmiş. Eyvah, çok dikkatsizim. Keşke bir sehpa olsaydı. Sorun yok. Geçen hafta onun üstüne makarna dökmüştüm. Makarna demişken harika bir yer biliyorum. Oraya kesin gitmemiz lazım. Burada bir şey eksik. Yok. Bu da kimdi? Bir sehpa yeter. Yok, olmaz. Bana yardım edebilirdin ama. Aha! Buldum. Hey küçük dostum. Bisikletini alabilir miyim? Sana kocaman bir çikolata veririm. Al bakalım. Peki bunu alabilir miyim? Hayır mı? İyi pazarlık yapıyorsun. Yeni bir telefona ne dersin? O olur. Ver bakalım şu bisikletini bana. Tamam ama bu sana son teklifim. Tabii ki. Vay canına, burada neler oluyor? Onu ben alayım. Hadi bu hoş hanıma bisikletini ver bakalım. Artık hepsi senindir. Ne güzel bir aile. Şimdi işe koyulalım. Bisikleti altın rengine boyamakla başlıyorum. Bu bisikletin şık görünmesini sağlayacak. Her yanını iyice boyamam gerekiyor. Buna tekerlekleri de dahil. Şimdi boyanın kuruması lazım. Sonra bunun üstüne cam bir levha koyacağım. İşte eğlenceli bir sehpamız oldu. Sanırım ben makarna sipariş edeceğim. Hey! Bu da nedir? Vay canına, bu benim sehpam mı? Çok harika bir şey. Bir dakika. Bize biraz atıştırmalık lazım. İşte patlamış mısır geldi. Daha önce hiç sehpamın olmadığına inanamıyorum. Şimdi o makarna sipariş ettiğim yer var ya, oraya bayılacaksın.
Yani anlayacağın ben aslında odaları dekore etmekle pek uğraşmıyorum. Bu televizyonun bir sihri. Bir koku alıyor musun? Tabii ayaklarım da kokuyor ama bu koku halıdan geliyor. Elektrikli süpürgeyle alacaktım ama süpürgem yok. Bu konuda bir şeyler yapmamız lazım. Evet tabii. Öncelikle şu çöpleri süpürmekle başlayabiliriz. Her yere patlamış mısır yağıyor. Gözlüğümü kaybettim sanıyordum. Artık görebiliyorum. Ne çok çöp varmış. Harika, çamaşır yıkamama gerek kalmadı. Hey, burada bir şeyler yemeye çalışıyorum. Au! Sarıl bana. Au! Artık yeter, ben gidiyorum. Git bakayım buradan. İyi atlattık. Şimdi bir düşüneyim. Ha, buldum. O kiminle konuşuyor? Halının üstüne bant yapıştırmakla başlıyorum. Böylece bölümleri işaretliyorum. Bunun gibi rastgele şekiller yapıyorum. Bant burada bir rehber görevi görüyor. Ve sprey boyayla biraz boyuyorum. Şimdi her bir bölümü farklı renkte boyayabilirim. Halı bu sayede bir sanat eseri gibi görünecek. Sonra bantları yerinden çıkarıyorum. Ah, ne düşünüyorsun? Bunun aynı halı olduğuna inanamıyorum. Müthiş görünüyor. Hadi gel sana bir sarılayım. Ne harika oldu her şey. Vay canına, bu gerçekten benim odam mı? Son birkaç şey daha lazım buraya. Bu sandıkta ne var? Açsana şunu. Aslında içinde ne oldu hakkında hiçbir fikrim yok. Hadi bir bakalım o zaman. Bunları kullanabiliriz. Bunlar burasını tam bir yuvaya çevirecek şeyler. Bu çok güzel duracak. Bu eşyalarımı tamamen unutmuşum. Sanırım hepsi bu. Güzel görünüyor değil mi? Harika bir iş çıkardık. Ama... Evet, sanırım ben bu odaya pek uymuyorum. Boş ver. Dönüşüme soktuğum tek şey odalar değil. Şimdi bundan kurtulabiliriz. Vay canına. Teşekkür ederim. Her şey harika görünüyor. Beğendiğine sevindim. Hey, senin odanın haline öyle. Ah, görünüşe bakılırsa yapacak daha çok işim var. Odanı toparlayıp dönüşüme sokmak istediğinde aslında büyük bir bütçeye ve pahalı mobilyalara ihtiyacın yok. Biraz hayal gücü ve yaratıcılıkla güzel bir iş çıkarabilirsin. Bu dönüşümlerden en çok hangisini sevdin? Yorumlarda bize bildir. Bu videoyu arkadaşlarınla paylaşmayı ve bunun gibi daha fazla harika video için kanalımıza abone olmayı unutma.